Merhaba sevgili Dayı Comics takipçileri. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki ben her ay çıkan çizgi romanları sizlere tanıtıyordum. Fakat bunda maalesef gecikmeler oldu. Bu yüzden de Kasım ayına gelinceye kadar iki ay iki ay beraber tanıtacağım. Yani bu videoda Temmuz ve Ağustos ayında çıkan çizgi romanları sizlere göstereceğim. Bakalım Temmuz ve Ağustos ayında hangi çizgi romanlar çıkmış? Evet arkadaşlar, Temmuz ayında bizi ilk karşılayan çizgi roman J B C'nin çıkarttığı bir fasikül olan Joker ve Daffy Duck. Zaten Temmuz ayında J B C tek Daffy Duck'ı çıkarmış. Arkasından senelerce Hulk basacağım, Hulk basacağım deyip bize Hulk fasikülü basan Marmara çizgi geliyor. Yeşil Dev Hulk'un Wolverine'in gözüktüğü sayı. Yani Incredible Hulk yüz seksen birinci sayı arkadaşlar. Sanırım yüz seksen bir olması lazım. Umarım yanlış söylemiyorumdur. Sonrasında Rodeo'dan Ken Parker özel on dördüncü sayı çıkmış. Ve biz Amerikan comics severleri sevindirecek bir haber olan gerekli şeylerden Old Man Logan dokuzuncu sayı çıkmış arkadaşlar. Tabi şimdi gerekli şeyler deyince aklınıza ne geliyor? Mangalar geliyor. Gerekli şeyler gene bir ton manga çıkarmış bu ay. Çıkardığı mangalar: Gençlik Yolculuğu altı, Kahramanlık Akademim on dört, Titan'a Saldırı yirmi yedi, Tomei'nin ikinci sayısı ve başka da yokmuş. Maalesef Tomei'nin ikinci sayısı sonmuş. Gene az çıkmış arkadaşlar. Bir iki tane daha bekliyordum ama dört tane manga çıkararak bu ayı tamamlamış gerekli şeyler. Arkasından Alfa yayınlarına geliyoruz. Alfa yayınları Airborne kırk dört ikinci sayı ve Tenten Hedef Ay çizgi romanlarını çıkartmış. Ve şimdi geldik bağımsızcıların önemli yayın evlerinden olan Kara Karga'ya. Kara Karga Temmuz ayında iki tane çizgi roman çıkartmış. Bir tanesi Daniel Clowes'dan Wilson, ikincisi de M K Perker'den Öyle Bir Geçer Zaman Ki. Ve şimdi geldik Lal Kitap'a. Lal Kitap deyince ne anlıyoruz arkadaşlar? Fümettiler çıkmış. Dylan Dog altmış üç, mister No üç, Zagor iki yüz on sekiz ve Zagor Kökler ikinci sayısı Temmuz ayında çıkan Fümettilerden. Ve Temmuz ayında bizi bir sürpriz bekliyor. O sürpriz ne? Yapı Kredi Yayınları Justice League üç ve Justice League versus. Suicide Squad'ı basmış. Hayret ki ne hayret. Uzun süredir basmadığı Justice League'leri bir anda piyasaya sürmüş Yapı Kredi. Keşke Superman'de de böyle hızlı davransalar. Temmuz ayında İthaki'de Watchmen başlangıcın üçüncü kitabı olan Gece Kuşu ve Doktor Manhattan'ı çıkarmış arkadaşlar. Yine Temmuz ayında Paydos Yayınları bir Türk çizerin kitabını çıkarmış. Adı Ümit Kaptan. Türkçe çizgi romana destek vermek isteyen arkadaşlar muhakkak bu çizgi romanı da alsınlar. Hikayesini okumadım ama umarım güzeldir. Temmuz ayında Dipnot'ta Hiperkapitalizm adlı bir çizgi roman çıkartmış. Bağımsızcılar bunu da listesine ekleyebilir. Ve geldik Temmuz ayını bombalayan yayın evine, Prestij Yayın Evi Usagi Yojimbo'nun yedi tane fasikülünü çıkarttı arkadaşlar. Usagi Yojimbo bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi ben yan tarafta yavaştan yavaştan yedi tane fasikülün kapaklarını size göstereceğim arkadaşlar. Buradan Prestige'de tebrik ediyorum. Normalde diğer pek yapmadığı bir şey yaparak yedi tane fasikülü aynı anda çıkarttılar. Yani resmen bir Netflix oldu. Prestige tabii ki sadece Usagi Yojimbo'yu çıkartmadı Temmuz'da. Aynı zamanda yine bir Türk çizgi romanı olan Kısas'ın üçüncü sayısı tabii fasikül olarak, aynı zamanda da Once and Future'ın birinci sayısını çıkarttı arkadaşlar. Bu Once and Future'ın çıkartılması bence çok önemli. Yani sadece baskı kalitesi, hikayenin güzelliği anlamında değil, aynı zamanda günceli takip etme konusunda da çok önemli. Çünkü Once and Future şu anda devam eden bir çizgi roman ve ikinci cildi daha çıkmadı. Fasikül olarak çıkmaya devam ediyor. Bu da demek oluyor ki ikinci cildi yurt dışında çıktıktan birkaç ay sonra Türkiye'de de Türkçe olarak çıkacak. Ve böylelikle Temmuz ayını bitirdik. Umarım Temmuz ayında çıkan çizgi romanları sevmişsinizdir. Ve şimdi de geldik Ağustos ayında çıkan çizgi romanlara. Bizi hemen fümetticilerin sevdiği bir başka yayın evi olan Çizgi Düşler karşılıyor. Tex Classic kırk dokuz, Zagor Maxi yirmi ve Zona X dokuzuncu cildi çıkarmışlar bu ay. Ama fümetticiler üzülmesin, Ağustos ayında çıkan tek fümettiler bunlar değil. Sonrasında J B C'ye geliyoruz arkadaşlar. J B C de Batman Kara Gece adlı çizgi romanı çıkartmış. J B C Ağustos ayını da boş geçmemiş. Geçen ayın bombacısı Prestige Ağustos ayında da boş durmamış arkadaşlar. Türk Atası, The Crow Gece Yarısı Efsanelerinin üçüncü ve dördüncü cildi, Durango'nun yedinci cildi, Gesar'ın birinci cildi ve Karadut Express'in birinci cildini çıkarmış arkadaşlar. Valla Prestige sayesinde Temmuz ve Ağustos ayımız bayağı bir çizgi romanla geçti. Buradan kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. Ve yine geldik Lal Kitap'a, yine geldik Fümettilere. Martin Mystery yüz doksan sekiz, Zagor iki yüz on dokuz, Dylan Dog altmış dört, mister No dördüncü kitap, mister No Renkli yani mister No Revolution'ın ikinci kitabı, Zagor Klasik Maceralar yüz on dört, Lal Kitab'ın Ağustos ayında çıkardığı Fümetliler arkadaşlar. Evet, Ağustos ayında Sosyalleşmek Lazım Az Biraz adında Beyaz Fil'in çıkarttığı bir Türk çizerin çizgi romanı var. Kapağından anladığım kadarıyla çizgi romanın yazarı aynı zamanda karikatürist. Ben bu tarz kitapları severim. Karikatürün biraz daha romanlaşmış halini seven arkadaşlar kaçırmasın derim. Bu arada Ağustos ayında Kara Karga'dan da Tek Ruh çıkmış. Her ay birer tane birer tane çizgi roman çıkartıp bağımsızcaları sevindiriyor Kara Karga. Ağustos ayını İteki de boş geçmemiş arkadaşlar. Planetary biri çıkartmış. Bildiğiniz gibi Planetary de Vertigo'nun eserlerinden. O yüzden şu anda D C Black Label etiketiyle çıkıyor. Bu da ne demek? Bizim artı on sekizci Nazmi, yani çizgi bilimci Planetary'yi de kaçırmayacaktır. Nazmi bu ay da iyisin. Ve geldik Ağustos ayının son çizgi romanına. Desen Yayınlarından çıkan Yalın Ayak Gen yedi. Yalın Ayak Gen de bir manga arkadaşlar. Manga severler kaçırmasın derim. Evet sevgili dayicomics abonelerim, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu bitirmeden önce bu videoyu beğenmeyi, bildirimler için çana tıklamayı, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, kanalın gelişmesi ve bu tarz videoların daha sık gelmesi için çevrenizdeki çizgi romancı arkadaşlara bu kanalı tavsiye etmeyi unutmayın. Benden şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.